Evet, şimdi İstiklal Güneşi Müftü Ahmet Hulusi Efendi adlı kitaptan yazar Veli Aykar'ın yazdığı romandan bir pasaj okumak istiyorum. Kaldığım yer burası. on beş, on beş Mayıs iki bin yirmi iki yılındayız. Deli gönül seni fardamadım. Hatice Ana beyaz başörtüsüne örtünmüş, yere diz çökmüş, tesbih çekiyordu. Allah'ım, cepheye yolladığım iki oğlumun da sağ salim dönmesi için yardım et. Sana sığındım. Ellerimi sana açtım. Dualarımı geri çevirme. Memleketimizin başında çöreklenen kara bulutları sil süpür ya Rabbi diye dua ediyordu. Bir devir tesbihten sonra Fatiha ve üç İhlas okuyor, yine dua için ellerini kaldırıyordu. Bir ara Hacer gelinin sesini duyar gibi oldu. Hatice Ana, Hatice Ana. Hatice Ana duasını tamamladı ve ellerini yüzüne kavuşturdu ve oturduğu yerden, "Gel kızım, kapı açık, bağırıp durma öyle, gir içeriye." Hacer gelinin güzel yüzü durgundu. Solmuş bir güle benziyordu. İçeri girer girmez Hatice Ana'nın dizinin dibine diz çöküp oturdu. Hatice Anam be, aylar geçti, sağ olanlar geri geldi. Yaralı bereli, kolsuz bacaksız, kafayı oynatmış olsalar da geldiler işte diye söylendi. Hatice Ana onun solgun bir güle benzeyen yanaklarını okşadı. Kızım, güzel gelinim, yazılan neyse başa o gelirmiş. Sağsa döner gelir bir gün Veli. Şehit olduysa da sana dayanmak düşer. Kadının hası dayanandır. Acıya katlanandır. Tamam da dayanması kolay mı anam? Bak ben de Osman'ımı ve Fevzi'mi bekliyorum yıllardır. Hoca efendi biliyor da benden saklıyor. Neyi biliyor ana? Evet, altmış birinci sayfada yazıyor bu satırlar. Evet, bu üç dakikalık görüntüyü bugünün anasına okumuş oldum.